2019'da 100. yılında 19.
Atatürkçü Düşünce Derneği Alanya Şubesi'nin 14. Seçimli Olağan Genel Kurulu dernek binasında gerçekleştirildi. Seçime tek aday olarak giren mevcut şube başkanı Zuhal Sirkeli yeniden başkan seçilerek güven tazeledi. 14. Seçimli Olağan Genel Kurul saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Divan oluşturulmasının ardından konuşan ADD Alanya Şubesi Başkanı Zuhal Sirkeli, göreve gelirken tek amacının derneği daha da ileriye götürmek olduğunu söyledi.
Genel kurulumuzu tamamlamış olacağız. Bizler göreve gelirken derneğimizi daha ileriye götürmek için söz verdik, mücadele ettik, çalıştık, takdir sizindir. ADD'nin kuruluş amacına uygun olarak Alanya'da ses getiren birçok çalışmaya gerçekleştirdik. Öncelikle sosyal medya üzerinde yazılı ve görsel basında yer alarak bu çalışmalarımızı paylaştık. Sosyal paylaşım sitelerinde yüksek takipçi sayılarına ulaştık. Tüm ADD şubeleri içerisinde Atatürkçü Düşünce Derneği'ni gerçekleştiren birkaç şubeden biri de biz olduk. Atatürk Yarım Maratonu ve Halk Koşusu'nda çip ölçüm sistemine geçerek ülkemizde diğer maratonlarda olduğu gibi güvenilir bir ölçüm sistemine kavuşturduk. Ayda bir çıkarttığımız e-bültenimiz 2 yıldır aralıksız yayınlanmakta. Örgüt içi eğitim çalışmalarımız, kültür sanat çalışmalarımız, eğitim çalışmaları ve birçok etkinliğimizi birazdan yönetim kurulu üyemiz, sekreterimiz Tahir Bey sizlere anlatacak. 3 yıl boyunca özveriyle görev yapan bütün yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma, bizlere maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen üye ve gönüllülerimize teşekkür ediyorum. Çok fazla zamanınızı almadan sözlerimi burada noktalarken öncelikle kaybettiğimiz yönetim kurulu üyelerimize, diğer üyelerimize hepsine Tanrı'dan rahmet diliyorum. Size de saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sirkeli'nin konuşmasının ardından 2019-2022 dönemi faaliyet raporu, bütçe ve denetleme raporları ile 2022-2025 dönemi tahmini bütçesi okunarak oy birliğiyle kabul edildi. Daha sonra yeni yönetim kurulu, denetleme, disiplin kurulu ile genel merkez delegeleri seçildi.